Ahir zamanın Mehdi'sinde bulunan seksenden fazla özellik, şerefli Seyyid Muhammed bin Abdullah'ta Hasan Tihami mevcuttur. Bismillahirrahmanirrahim. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam Peygamberimiz Muhammed'e, onun tertemiz ehli beytine olsun. Amma ba'd. Suudi rejimi, mülklerinin onun eliyle sona ereceğine inandığı için onu Mehdi zannederek ailesinden yetmiş kişiyi, erkek, kadın ve çocuk, tutuklayıp hapse attı. Kimdir o? O Seyyid Muhammed Abdullah Salah Şeyh el-Hevdeli'dir. Lakabı Seyyid Hasan Tihami. Bu yazıda vaat edilen Mehdi'nin özelliklerinin Seyyid Ebu Abdullah Tihami'de nasıl toplandığını ve Suudi rejiminin onu neden Mehdi zannettiğini incelemeye çalışacağız. Bu özellikler, ister yaratılıştan gelen fiziksel vasıflar olsun, ister ahlaki nitelikler, isterse fiili haller ya da başına gelecek hadiseler olsun, gerek takip edilmeden önce, gerekse takip süreci sonrası ortaya çıkan tüm vasıflardır. bir. Seyyid Şerif'in ismi, Allah'ın Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem ismiyle örtüşmektedir. iki. Babasının ismi de Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem babasının ismiyle aynıdır. İsmi Muhammed Abdullah Salah Şeyh'tir. Mehdi'nin ismi Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem ismiyle, babasının ismi de Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem babasının ismiyle aynı olacaktır. üç. Açık bir ismi ve gizli bir ismi vardır. Açık ismi Hasan Tihami, gizli ismi ise Muhammed Abdullah Şeyh'tir. Gerçek ismini Muhammed güvenlik sebepleriyle gizlemiş, Hasan Tihami ismini ise öne çıkarmıştır. Bu yüzden halk arasında en çok bilinen adı Hasan Tihami olmuştur. dört. Amine, Seyyid Hasan Tihami'nin annesinin adı Amine'dir. Bu isim Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem annesinin ismiyle aynıdır. Allame Şemseddin Muhammed el-Hicazi bin Muhammed Eşşaravi el-Halveti ve de bin otuz beş H. Şöyle demiştir. Mehdi'nin annesinin isminin Amine olması, Peygamberler Efendisi'nin sallallahu aleyhi ve sellem annesinin ismine uygundur. Ya. Sava ul Sırat Lişenil Eşrat Cilt bir S seksen dokuz. Bu kitabı dipnotlayan İslam Üniversitesi öğretim görevlisi Doktor Abdülkerim Er-Ruhayli şunları belirtmiştir. Bu bilgiyi İbnül Münadi Melahim adlı eserinde nakletmiştir. Yedi alimin Mehdi'ye biat ettikleri hadiste şöyle dedikleri rivayet edilmiştir. Onu ismiyle, babasının ve annesinin ismiyle ve vasıflarıyla tanıdık. Bu rivayet Abdullah bin Mesud'dan, Allah ondan razı olsun, nakledilen bir eserde Sülemi Eşşafii'nin Akdud Dürer adlı eserinde geçmektedir.
beş. Sadece annesinin isminin Amine olmasıyla değil, yetimliğiyle de benzerlik vardır. Zira onun da babası ve annesi o küçükken vefat etmiştir. Onu Rabbi yetiştirmiş ve büyütmüştür. Muhammed İsa Davud, Mehdi Kapıda adlı kitabında, Türkiye ve Roma'daki bazı İslami yazma eserlerinde şu rivayete rastladığını yazmıştır. Annesinin ismi Amine'dir. O her türlü kötülükten emindir. Babası ve annesi küçük yaşta vefat eder. Onu Allah yetiştirip büyütür. Aynı şekilde Seyyid Tihami'nin annesi de küçük yaşta yetim kalmıştır. Babası ve annesi vefat etmiş, o da Rabbinin terbiyesiyle büyümüştür. altı. Seyyid Tihami'nin nesebi Muhammed Şeyh'e kadar ulaşmaktadır. Bu yüzyıldan eski bazı tapu belgelerinde sabittir. Bu soy şerefli bir soydur. İmam Hasan bin Ali bin Ebu Talib'e ulaşır. Bu da onun Ehli Beyt'ten olduğunu, dolayısıyla Mehdi'nin tariflerine uygun bir soya sahip olduğunu gösterir. yedi. Kureyşlidir. sekiz. Haşimi'dir. dokuz. Ehli Beyt'tendir. on. Fatıma'nın soyundandır. on bir. Hasani'dir. on iki. İtre'nin, Ehli Beyt'in önde gelenlerindendir. Böylece Seyyid Tihami'nin Hasani soylu olması, onun Kureyşli, Haşimi, Ehli Beyt'ten, Fatıma'nın soyundan ve Hasani olduğunu gösterir. İlmi ve ameli yönüyle de imamlığı ortaya çıkmıştır. Bu da onun pak itreden, Ehli Beyt'ten bir alim olduğunu kanıtlamaktadır. on üç. Mekki'dir çünkü Mekke'de doğmuştur. Mehdi'nin sıfatları arasında Mekke ehlinden bir adam olduğu rivayet edilmiştir. Bunu Ahmet bin Hanbel el-Müsned'inde yirmi altı bin beş yüz bir numarayla rivayet etmiştir. on dört. Medini'dir. Çünkü hayatının bir döneminde Medine'de ikamet etmiştir. Hadislerde Mehdi'nin sıfatları arasında Medine ehlinden bir adam olduğu geçmiştir. Bunu Ahmet yirmi altı bin yedi yüz otuz bir numarayla, Ebu Davud ise dört bin iki yüz seksen altı numarayla rivayet etmiştir. Mekke ve Medine'de ikamet etmenin psikolojik bir etkisi vardır. Zira bu kutsal yerlerin nurlarıyla ruh aydınlanır. Kalp Kabe'ye, rükne, makama, Hacerül Esved'e, Zemzem'e, Ravza'ya ve Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem mübarek kabrine bağlanır. Allah ona ve aline en güzel salat ve en temiz selamları eylesin. on beş. Yemenidir. Çünkü babası ve dedeleri Yemen'e yerleşmişlerdir. Kâb şöyle demiştir. Mehdi ancak Kureyş'tendir ve hilafet de onlarda olur. Ancak onun soyu ve kökü Yemen'dendir. Bunu Nuaym bin Hammad el-Fiten adlı eserinde bin yüz on beş numarayla rivayet etmiştir. on altı. Seyyid Tihami, Yemen'in Tihame bölgesindeki Kara köyündendir. İbnül Mukri'nin Mucem'inde şöyle geçmiştir.
Mehdi, Yemen'de Kar'a adında bir köyden çıkacaktır. S elli sekiz no. altmış. Şii kaynaklarda da şöyle denmiştir. Hasan'ın soyundan bir nur ve hidayet kaynağı olan, Allah'ın razı olduğu ve kulların da kendisinden razı olduğu bir nutfe, nesil çıkacak. Bu her Müslümana yardım etmesi gereken biridir. Allah'a sadık olur. Allah da onun sözlerini tasdik eder. Tihame'den çıkacaktır. Biharül Envar'da geçmektedir. Bu iki rivayetin birleşimiyle anlaşılıyor ki, Kara köyü yalnızca Yemen'in Tihame bölgesinde bulunmaktadır. Bu da Beytül Fakih'in doğusunda bulunan Seyyid Tihami'nin köyüdür. on yedi. Birinci Körfez Savaşı sırasında Seyyid Yemani Hasan Tihami Hicaz'dan Yemen'e hicret etmiştir. O dönemde birçok kişi gibi o da Yemen'e sürülmüş. Bu sürgün hakkında bazı eserlerde Mehdi'nin Yemen halkına lider olarak atanmasıyla sonuçlanacağı ifade edilmiştir. Bir rivayette şöyle geçmiştir. Hicaz'daki Mudar kralı Yemenlileri Yemen'e sürer. Onlar da bir adamın yanına gider ve onu öldürürler. Sonra da Kureyş'ten adı Muhammed olan bir adamı başlarına lider yaparlar. Bazı alimler de şöyle demiştir. Bu savaşlar Yemenli bir adamın eliyle başlar. Bu da Nuaym bin Hammad'ın El Fiten adlı eserinde bin yüz seksen beş numarayla geçmektedir. on sekiz. Seyyid Tihami, on sekiz yaşında minbere çıkıp hitabette bulunmuştur. Bu da onun erken yaşta zeka ve liyakat sahibi olduğunu gösterir. Rivayetlerden birinde Mehdi hakkında şöyle denmiştir. Hicaz'dan gelir, Şam'daki minbere oturur. O vakit henüz on sekiz yaşındadır. El-Fiten, Nuaym, bin yetmiş iki numaralı rivayet. Buradaki Şam minberi ifadesi, raviden kaynaklı bir hata gibi görünmektedir. Zira Sufyani Şam'da zuhur eder, Mehdi ise Mekke'de rükn ile makam arasında biat edilir. Bu yaşta Şam'da minbere oturması mümkün değildir. Çünkü Mehdi bu yaşı çoktan geçmiş olacaktır. Bu yüzden Allame Şemseddin Muhammed el-Hicazi bin Muhammed eş-Şaravi ve C bin otuz beş yani şöyle demiştir. Mehdi, Hicaz'dan gelir ve Sufyani öldürüldükten sonra Şam'da minbere oturur. Onun on sekiz yaşında olduğu ifadesi ise güç ve kararlılık yönünden bir benzetmedir. Savaü's Sırat li Şenil Eşrat iki, kırk dört. Yani Şemseddin bu yaş ifadesini fiili değil, teşbihi, güç ve azim bakımından kabul etmiştir. Ancak biz bu sıfatı Seyyid Tihami'de çok daha açık görmekteyiz. Zira o gerçekten on sekiz yaşındayken Yemen'de minbere çıkmıştır. on dokuz. Seyyid Hasan Tihami'nin künyesi Ebu Abdullah'tır. En büyük oğlu Abdullah'tır. Rivayetlerde Mehdi'nin künyesinin Ebu Abdullah olduğu zikredilmiştir. Hadiste şöyle geçer. Ahlakı benim ahlakıma benzer. Künyesi de Ebu Abdullah'tır. Bunu Ebu Nuaym Mehdi'nin sıfatlarından nakletmiştir.